Stars oynuyoruz. Bir tane arkadaşım istemişti. Hatta bana abone. Başladık. Rico'yla mı yapayım, Edgar'la mı? Yani Edgar, Edgar evet. Ya da Edgar da değil ki. Ayrıca var Mico. Mico'yla tamam. Başlıyoruz tek hesaplaşma. Bana istek yapıyorlar ama artık kabul etmeyeceğim zaten. Çünkü ben bir YouTuber'ım. Başladık. Ee, oy. Bence birinci olurum.
Testing one, two, three. Testing.
Başladık. Hayır ya, ölmeyeceğim Nani. Nani'yi öldürek.
Joke to you, I'm around on the monkey bars, yeah, huh?
Öldüremiyoruz ya. Çok iyiler. İnanılmaz iyiler. Bir de benim internetim çekmiyor arkadaşlar.
Yeah, this is just a side gig.
Ondan kötü gözükebilir. Yani.
Flower power!
Ros, of, niye Rosa'ya giriyorum? Lola. Lola ile oynuyorum. Bence yenerim. Lola ile çok iyi oynuyorum. Bence yenerim. Lola ile. Çok iyi çünkü Lola. Yani bazıları kötü oynuyor. Oynuyor ya da e, kötü diyor Lola'ya. Ama ben hem iyi oynuyorum hem de bana göre yani. Başkalarına göre öyle değildir ama hani El Primo bizi yok edecek. Yani onu söyleyeyim. Hatta söyledim, bitti. Yani de bizi ezan okunuyor şu an. Rahatsız olmayın, ezan okunuyor sadece. Arkadaşlar azıcık donuyor, ne yapayım?
Hola, darling.
Başladı. Hı. E şimdi Surge, Surge ile oynayalım. Hem efsanevi şey kostüm hem de efsanevi karakter çok iyi birleşimi. Azıcık kekeledim ama bir şey olmaz. Değil mi? Evet. Başladık. İyi oyuncular var yani. Alli dışında iyiler.
Space Ranger vibes.
Ay, Alli dışında kötüler.
Here he comes.
Oo, bula öyle, bula öyle. Bula öleceğim galiba. Evet, bula ölecek. Arkadaşlar artık neden? Eskiden çok iyi oynuyordum, güzel oynuyordum. Telefonda iki karakterim var ama o telefonda hesap açmam lazım. Kendi telefonumda hesap açabiliyorum. Şimdi Lola'yı tekrar seçeceğim ama inşallah oynayabilirim. Hadi oynarım bence ya. Zaten dün yüzüm kollarım hep yanıyor.
Roll out the red carpet.
Daha zor oluyor. Var.
Birinci olurum inşallah. Nita'ya ölsem.
Oh, so am I talk to you?
Özür dilerim. Öleceğiz.
Say hello
Öleceğiz, öleceğim diye.
So I'm a time for trouble. Time for trouble.
Arkadaşlar biraz görünmüyor ama yine düzelteceğim ben onu. Çok özür dilerim. Hmm, sıra beş yani.
Look at the eyes, Chico. They never
Daha iki bin kupayım arkadaşlar, ne yapayım ben de. Şimdi Ali, Ali ile hiç oynamıyorum neredeyse. Azıcık Ali ile oynayalım. Hadi Ali, inşallah iyi bir sonuç çıkarırız seninle. Şunları açmaya da çok gıcık ol. Ya oğlum. Bak İsrail'i görsem onu öldürürüm. Ay. Of.
Swamp Croc is ready to rock.
Arkadaşlar isteği kabul etsem gelme. Aa, bak. Allah'ım yarabbim. Bak. Zaten izlemeyeceğim. Neyse arkadaşlar izleyelim bakalım arkadaşlar nasıl. Oğlum. Oğlum ne ara Kenji'yi açtın be arkadaşım bu. Ne ara Kenji'yi açtın?
Swamp Croc is ready to rock.
Vallahi şaşkın. Kenji'yi nasıl açmış? Ben de hani gerçek mi durun? Gerçek bence de. Ya kulüp açalım mı arkadaşlar? Hı? Ya da boş verin hemen. Şimdi tek hesaplaşma değil de basket savaşı iki ve iki yapalım. Yapalım. Yapıyoruz. Şimdi inşallah yeneriz arkadaşlar. Kastığı için çok ama çok özür dilerim. Ve çok ses çıktığı için. Ay kardeşim var benim ondan. Of. Yes. İki puan aldık. Hadi yeneceğiz, öldür öldür. Kanka ben atayım onu. Hadi sizin için go. Size gelsin bu. King of King of. Hadi hadi uy. Uy. Oğlum ben alayım o. Neyse ben öldüreyim sen at. Hadi. Öldüreceğim ben de zaten. Var ya bence bak şey oynayayım hep. Bence bundan oynayalım. Abi seri başlatalım mı?
Hadi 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 ben de kanka ya. Oğlum bana ver artık. Arkadaşlar kastığı için tekrar tekrar özür dilerim. Hadi at şunu, at şunu da yenelim ya. Hayır ya. Kanka onu ben atacağım, çık. Her şeyi o atıyor ya. Bu arada girdi. Girmedi. Gir. Bam bam bam. Ya. Girdi ve yendik. beş savaş kazandı. Kasma be.
G'day, you pagan beauties.
Arkadaşlar vallahi hastayım. Yatakta çekiyorum. Şimdi kimi seçsek? Mico ile beraber kim çıkmıştı? Bir dakika, Mico. Ha, Shet. Shet'le oynayalım bir de. Shet iyi bir karakter. İnşallah iyi, iyi bir sonuç gösterir bize Shet. Hadi hadi aferin lan. Aferin lan sana. Oba. Brock hadi be aferin. Hadi hadi öldür. Uy iki vuruşta. Kanka sal bakalım. Uy. Hadi atamadım. Arkadaşlar özür dilerim. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Kasmasa yeneriz. Yenerim yani, iyi oynarım. Hadi hadi be hadi be. Hadi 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 öldür şunu aferin. Şimdi yine şey işte. Süper güç mü ne? İlk ulti işte. Açtım onu. Şimdi attım basketi. Hayır. Hayır, Dynamike'ı öldürmeliyim. Mike, Mike, Dynamike işte. Öldük. Arkadaşlar çok kasıyor. Birazdan başka bir zaman. Hadi al onu. Aferin. Pa ah. Pasım güzeldi ama alamadım. Hatta aldım. Attım mı basket? Basket attım mı? Hadi hadi al onu. Hadi kanka. Hadi ya. Bu ses var ya.
Uf, çok vuruştu ha. Arkadaşlar şimdi hadi be, hadi be, ilerlet şunu, hadi basket bu ara. Hadi be, hadi öldür şu Dynamite'ı bile ya. Dynamite'ı bile öldüremiyoruz arkadaşlar. O kadar kötüyüm yani. Arkadaşlar kasıyor ya. Brawl Stars'tan çıktım. E şimdi Sepecimen Zero var. I Am Cat var. Ne oynayalım? Sepecimen Zero çok iyi sarıyor. İyi sarıyor. Ee, oyunlarımızı deniyoruz. Ya Brawl Stars zaten biliyorsunuz iyi. Şimdi bakın şu Day Hard diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Oynayalım. Güzel oyun bu. Bu. Şu an bu arada yatıyorum arkadaşlar ondan. Ya ve internet hiç çekmiyor. Heh. Hmm, Brawl Stars gibi. Öyle bir çakması ki Brawl Stars. Hani bakın şimdi izleyin. İzleyince zaten göreceksiniz çakması. Tabi bende böyle bir siyah silah olduğu için ben herkesi öldürüyorum. Hadi hadi be, öldürün aferin. Şimdi oyunun amacı e, bunları öldüreceksiniz. Sonra bunları dolduracaksınız. Bunu yendiğiniz zaman zaten o takım yeniliyor arkadaşlar. Ses çok kıstım, pardon. Hemen yeniliyor zaten onlar. Tamam. Şimdi hemen bir suyun altına girelim. Ee, oyunda tek farklılık bu. Hı. Hadi be. Hop.
Arkadaşlar ya sessiz olduğum için özür dilerim ama sarmıyor. Yani değil mi? Ama sarar yani. Dur. Diğer modu açınca sarıyor bayağı. Tek hesaplaşma. Bu üçleme. Diğeri tek. Diğeri tek. Yendik. Bam bam bam. Close it. Arkadaşlar reklam girmişti, pardon. Beklettiysem özür dilerim. Ee, şimdi en, envanter diyor. E, yükseltelim şunu da ya. Hayır, ekip değil ya ama. E, heh, şunu al. Alalım. Bu bir dakika mı bir, sa bir saat evet. Bir shop'tan. Ha bakın kupa bile var, o kadar yani şey. Ee, çakma. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Az kaldı. Son bir. Acaba on ana almış mı arkadaşlar? Acaba nasıl? Şimdi bakın burası bu bayağı sarıyor. Bu bölüm bayağı sarıyor. Şimdi başladık. Herkes tek burada. Tek hesaplaşma. Tek ikileme yok. İki yani çift hesapla. Oo. Bu çok iyiymiş bu silah. Bu silah çok iyiymiş arkadaşlar. Ee, yani bayağı sarıyor. Abi insan bulamıyoruz ya şu an sarmıyor ama. Bak, heh, bak öldürdüm. Çok iyi oynuyorum. Öldürmekle de iyi oynanmaz ama. Neyse. Ee, şimdi başka insan yok ki abi. Hep birbirlerini öldürmüşler. Ama biri hemen ölmüş zaten. Aha. Oğlum bu mavi bizi öldüremez. Herkes bizi yener, öldürürüz ya. Hadi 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 bin kupa olacak. Bin kupa olduğumuz zaman yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Vallahi ben öyle yüzümü göstermemelik yapmayacağım. Göstereceğim ama bin kupa olduğumuz zaman. Ya da ay bin kupa diyorum. yüz, bin aboneye olduğumuz zaman ya da yüz aboneye geçtiğimiz zaman yüzümü göstereceğim vallahi. Ar- Arkadaşlar bu sefer izleyin. Heh, zaten geçti. Şimdi yine bir tane çıktı. Hadi bakalım kıyafet. Vallahi güzel gelir ha. Arkadaşlar şunu istiyordum ama. Bu ne ya? Hadi ekip hadi.
Şimdi shop'ta bir şey var. Hı? Large of. Bak şu görüntü bile aynı. Gördünüz mü? Ha, çok çakma. Şimdi ıı, ben en çok silahlardan şu nasıl acaba onun, neyse. Arkadaşlar sarıyor değil mi bu? İnşallah sarıyordur. Kaç puan verirseniz yorumlara yazın. Şimdi hangi oyunu oynayalım? Ee, hangisini oynayalım? I am Cat var. Ee, e, hangisini oynasak lan arkadaşlar? Ee, Minecraft sarmaz. Yani oynanacak oyun da yok bende yani. Neyse şunu hiç oynamadım. Hadi beraber oynayalım. Çok iyi be. Başladık. Ne oluyor? Abi ya klasik oyun. İlk defa bu kadar uzun video çektim arkadaşlar. Şimdi hemen çıkalım şöyle. Reklam girmezse iyi olur. Hayır. Lan. Tövbe tövbe. Oğlum hadi. Oha. Oo. Harbi o dedi o da. Abi yukarı mı çıkacağız şimdi? A canavar ya. Yapacağın işi ya. Senin gibi canavar olmaz ki ya. Yakışıyor mu sana o? Kırılma. Yes. Kırılacak gibi gözüküyordu ama kırılmadı. Kraliçe sandım. Oyun bitti sandım orada ama. Buradan mavinki. Bak eminim sonra turuncununki çıkacak. Valla. Turuncununki çıkarsa abone ve like atmayı unut. Like atacaksınız. Çıkmazsa like atmayacaksınız. Vallahi çıktı. <laughs> Ben şaka yaptım vallahi. İsteyen like atsın, abone olsun. Şimdi ne oldu? Ya kanka bu ne? Ben ne yapacağım ki o zaman? Başka anahtar yok ki. Allah Allah. Allah Allah. Hemen yukarı çık. Of. Oraya atlayamıyorum nedense ya. Bir üç dört dakika sonra videoyu bitireceğim zaten. Çok yoruldum çünkü. E, videodan değil. E kanka ne yapacağım ben burada? Dur anladım. Kanka turuncu anahtar çıktığı zaman açmayacağım bu ara. Arkadaşlar. Şuraya açacaktık aslında. E benim aklım gitti yani. E şimdi ne olacak? Bak tam onu alırken bence bir şey olacak aldığım zaman. Oho. Zor alınır o. Yok kolay. Yol o. Allah Allah. Nasıl alınacak o? Arkadaşlar o böyle yapan alan da aslında bir şey olmaz değil mi? Allah'ım ya. Arkadaşlar alamıyorum.
Ya çıkmasana orası çukur diyor sana.
Arkadaşlar reklam girdi, özür dilerim. Arkadaşlar reklam girmişti, o yüzden dur dur. Arkadaşlar yine reklam ya. Hemen yine bir kayıt kapatayım. Sonra hemen.